Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Ezan sesi duyabilirsiniz. Çünkü şu bunu videoyu çekerken ezan okunuyordu. Görüntümü göstereyim size. Allah Allah. Balkondayım. Annem konuşuyor. Yeni oyuna başlayalım mı? Bakayım yorumlara. Bakın, yeni oyuna başlayak mı, önceki oyun mu? Siz söyleyin ona göre. Bakıyorum bakıyorum yeni oyun diyorsunuz. Tamam. Ee, şöyle Türkiye'miz nerede? Önceden ben Azerbaycan'dım. Onu söyleyeyim. Türkiye hafif aşağılarda olmalı. Şöyle. Ha, Türkiye. Şöyle. En sevdiğim renk olan yeşil var mı bakalım. Çok sıcak şu anda Sultanbeyli'de. Aha. Çok sıcak şu an Sultanbeyli. Gelmeyin bence. Bursa, Bursa Mursa bilmiyorum. Bir Adana biliyorum, bir de Sultanbeyli'yi biliyorum. Ekranda siz de mi görüyorsunuz beni? Hafif yansımalı. Neyse. Gömlek fabrikalarını yüz. Bu yapıyı geliştirmeyi yüz. Teknoloji yüz. Vergiyi yüz. Yüzde yüz yaptık Türkiye'de. Dur la. Sen dur. Selam. Direkt okumadım, geçtim. Aha bak şundan para geliyor bize. Düştüğü yere. Tamam. Biz şimdi şeylere falan bakacağız. İlk, ilk önce Avrupa'ya bakacağım.
Ben şöyle. Bir de eğer abone olmazsanız evinize gelip sizi öldürürüm. Ben ciddiyim. Şöyle. Lan şurada ülke mi var? Küçücük. Yok ülke. Bir de eğer ülkelerle hiçbir bilginiz yoksa bunu indirmeyin. Bir coğrafyası iyi olanlar indirsin. Mes- mesela ben. Neyse. Dünyayı fethetme oyunu. Ben önceden Azerbaycan'dım. Ve Türkiye'yi, İran'ı, hatta hatta Rusya'yı bile ele geçirebilecek bir güçteydim. Yüzde yüzdüm yani. Bak şöyle gidiyorsan. Pek gözükmüyor olabilirim. Hatta ters bile gözüküyor olabilirim. Ben param birikirken böyle şey yaparım ilk önce. Dünyayı keşfederim. Ondan sonra da paramı harcarım. Dur bir tık ses geliyor değil mi? Neyse ben şöyle şey. Oh, amına. Aha gel oğlum. Aha. Dur. Bundan şu anda kötü fazla altın vermeyebilir. Sonradan çok veriyor. Böyle denizde de patlayabiliyor. Neyse beş dakika oldu bile. Bütün ülkeleri keşfettik. Bu on dakika videolarımız on dakika olacak. Onu söyleyeyim. Şöyle iki üç tane atıştırayım. Videolarımız en fazla on dakika olacak.
Osmanlı'yı da yapmaya çalışabiliriz sadece. Abi de bir T L şey gerçek ya. Önceki videolarda eğer abone olmazsanız sizi öldürürüm. <laughs> Bir de şu an nasıl bir sandalyenin altındayım. Bir de kaç kilosunuz diye yazmayın. Bayağı kiloyum. Lan o ne? Bir de ayaklarım şu anda yanıyor. Onu söyleyeyim. Ses gelmiyor değil mi? Odama geldim arkadaşlar. Ee, normalde şurası benim yatağım. Göstereyim. Bakın şöyle bir yatağım var. Şöyle. Hmm, şöyle bir yatağım var normalde ama e, burada uyuyorum. Çünkü şu an bu, bu yatakta oturuyorum çünkü orada güneş var. Ben iki dakikalık bir güneşe bile dayanamam burada şu anda. Ben, ne oldu lan? Bir de normalde oyunda şey falan yok. Reklam falan yok. Benim tabletim bozuk. Siz yani rahatınıza bakın. Oyunu yükleyin ha. Bir de bir tanıdığınız YouTuber'sa bir şey soracağım. Yorumlarda şey abonede na- nasıl para kazan daha iyi para var söyleyebilir misiniz? ChatGPT'ye soracağım. Hatta askerleri güçlendireceğim birazdan. Paramız bayağı olsun. Hemen şuradan şöyle. Bir de şu tarafa bak, Mısır'ın bir kısmından ta Yemen, Menem, Menemen, <laughs> Yemen, Menemen. Yemen desenize. Menemen. <laughs> Allah. Allah belamı versin. Tövbe tövbe. Tövbe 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 tövbe. Şaka yapmıyorum. Tövbe tövbe. Linçlemeyin beni. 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 Lan tablet yanıyor. Izgarada bunu kullanırız akşam.
Akşam ızgara yok ki. Yürüyüş yapacağız. Bir de siz, yarın belki size, belki size şey yapabilirim. Yeni icat ettiğim oyunu gösterebilirim. Bakayım kaç dakika? dokuz dakika. Tek bir dakikamız kalmış. Şöyle. Şöyle. Afrika'yı ele geçirecek kadar var yani. Fas normalde ikiye ayrılıyor. Burada tek. Çünkü e, başka neyse ne. Anlatmayacağım. Anlatmayacağım. Hadi bay bay. On süremiz dolmuş. Bay bay.